Gelsin mi hocanız? Gelsin. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ama ne diyoruz? Ne diyoruz önce? Türkçenin divası. Nazlı hocanızın YouTube kanalına, sayfasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir önceki videoda bir şeyler anlatacağım size demişim ama anlatmamışım hızlı hızlı. Anlatayım mı birazcık? Hadi dersin başında biraz anlatayım size. Evet, bir Öğretmenler Günü geçirdik. Sonra ardından ben ne yaşadım ya? Ha dur, önce Öğretmenler Günü'nü anlatayım. Çok güzel bir gündü. Ama böyle sosyal medyadan bununla alakalı bir video yapasım gelmedi. Hemen sebebini de söyleyeyim. Sektörümüzde <laughs> tüm öğretmenlerin gününü kutlamak benim içimden gelmedi. Dolayısıyla ben o kutlamayı Cumhuriyet Bayramımızda yaptım. Atamızı andım. Fakat Öğretmenler Günü'nde böyle bir paylaşım yapasım gelmedi. Instagram sayfama girdiğinizde yorumlar kısmına girin ve tuhaf tuhaf yorumlar var. Onlara baktığınızda ben arada profillerine girip bakıyorum. Bazıları benim meslektaşım. Gerçi meslektaşım demek istemiyorum. Ama var yani öğretmenlerde. Ya öğretmen eşittir zarafettir. Öğretmen eğitir. Öğretmen örnek olur. Öyle değil mi? Öğretmen alçak gönüllüdür. Yani bunlardan, bu kavramlardan nasibini almamış insanların, bazı insanların gününü kutlamak benim içimden gelmedi. Anladınız mı? Dolayısıyla o güne ait bir paylaşımım olmadı. Geçelim o günü. Ardından kaza yaptım. Bende bir şey yok. Karşı tarafta da bir şey yok. Bana çarpıldı. Arabam gitti. <laughs> Bunu yaşadım. Öğretmenler Günü'nde yaşadım. Başında biraz buruktum. Çok güzel bir hediye aldım. Dur, hediyemi göstereyim mi size? <laughs> Peki. Hocam o ne diyeceksin ama bekleyin. Evet. Çok anlamlı bir hediye aldım. Onu da şuraya yatırdım. Aman kırılır, düşer eder diye. Bu hediye çok özel birinden geldi bana. İşte o özel kişiden bu hediyeyi alınca şöyle bir buruldum. Anladınız mı? Ondan sonra trafiğe çıktım. Trafikte kafam böyle bir gidikti. Ama suç bende değil. Suç bende değil. Suç karşı taraftaydı. Olan işte arabaya oldu. Gitti. Tabii cana gelmemesi. Dur hediyemi koyayım.
En önemlisi o. Cana geleceğine mala gelsin diyoruz. Başka, bilgisayarım bozuldu. Bu da ikinci büyük olay. Bilgisayarım gitti. Anakartı yanmış. O da bayağı bir demoralize etti beni. Çünkü o benim işim yani. Ona zarar geldiğinde motivasyonum böyle bir düşüyor. Bunu yaşadım. Tarihlerin yazımını anlatacağım şimdi size. Ya iyi olur inşallah. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Böyle havalardan mıdır? Nedir? Bir tık duygusalım galiba bu ara. Bir tık. Bir tık. Bir derece. Oradaki tık yansıma değil ha. Dikkat edin. Hani böyle tık kelimesini, pat kelimesini görünce hemen yansıma diye atlamayın. Tık kelimesi çünkü derece anlamında da kullanılır. Bir tık, bir derece duygusalım. Böyle dokunsanız ağlayacak durumdayım. Tamam mı? Ama hepsi gelip geçecek. Birkaç ay sonra havalar ısındığında, sınav bittiğinde, bugünlere dönüp baktığımızda ay niye öyle duygusala bağlamışım diyeceğiz. Öyle değil mi? Peki ben duygusalım diye ders çalışmayı falan bırakıyor muyum? Hocam siz paragraf sorusu çözmeyi bırakıyor musunuz? Yok. Hatta ders çalıştıkça kendimi çok daha iyi hissediyorum. Sana da tavsiye ederim. Tamam mı? Duygusal olaylardan sonra nereye dön? Derse dön. O sana çok iyi gelecek. Ne zaman derse döndüğümde kendimi daha iyi hissediyorum. O yüzden sakın demoralize olmayın. Hayat, evet, inişler, çıkışlar var. Hayat almadan vermiyor. Bir şeyleri alıyor sizden ama daha güzelini veriyor. Bunu unutmayın. Sebat edeceğiz. Sebat edeceğiz. Yani kararımızdan dönmeyeceğiz, pes etmeyeceğiz. Biz bir yola girdik. Sonuna kadar getireceğiz. Dağılmak yok. Tamam mı? Unutmayın. Hemen derse başlıyorum. Neyle başlıyorum? Tarihlerin yazımıyla başlıyorum. İşte, hediye çok manidar değil mi? Hediye de bana diyor ki evi biraz temizle. <laughs> Şu evini biraz temizle mesajı var. İşte öyle. Duydunuz mu Cafer'i? Alacağım oğlum birazdan seni. Tarihlerin yazımı. Kuzucuğum, tarihlerin yazımında bakın gün, ay, yıl. Bunu ben anlatım bozukluğunda da anlatıyorum. Şimdi 2024 bir yıldır. Bugün 29 Kasım. 29 Kasım 2024 bir yıl değildir. Bu bir tarihtir. Dikkat edin, olur mu? Şimdi gün, ay, yıl. Gün, ay, yılda ya gün, tabii günle neyi kastediyorum kuzucuğum? 1'den 31'e kadar. Ya burası verilecek sana soruda cümlede ya da bu verilecek. Tamam mı? Ya da demeyeyim. Bu ikisinden bak gün ya da yıl. Bu ikisinden biri varsa bu ikisiyle beraber kullanılan ay adını nasıl yazacaksın ve gün adını büyük yazacaksın kuzucuğum. Unutma. Bak ya 1, 31 ya da yıl. Tamam mı? Bu ikisinden en az biri varsa bununla beraber kullanılan ay ve gün adı nasıl yazılır? Büyük yazılır. Yoksa günü vermediyse, yılı vermediyse o zaman sadece ay adı ya da sadece gün adı geçiyorsa bunları ne yapacaksın kuzum? Küçük yazacaksın. Şuna dikkat edin. Böyle soruyu hızlı çözmek adına okumuyorsunuz. Sadece işte 1'den 31'e kadar gün ya da yıl arıyorsunuz. Böyle bakıyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz Eylül'ü ya da Nisan'ı büyük yazmış. Aa bu yanlış deyip kuzum işaretleme yanlış deyip. Bakın Eylül'ü, Nisan'ı, Haziran'ı ki var artık özel isim olarak kullanabiliyoruz. Tamam mı? Dolayısıyla ya bir zahmet cümlenin tamamını oku. Tamam mı? Şimdi gün, ay, yıl. Örnek verelim. Biz 16 Haziran 2024 Pazar günü tatile çıkıyoruz. Tamam mı? Burada ne yaptım? Her ikisine de yer verdim. Hem 16'ya hem de 2024'e yer verdim. Ben sana demiştim ki en az birinin olması yeterli demiştim. İlla ikisi olacak diye bir kural yok. En az biri varsa bununla beraber kullanılan ay adını ne yaptım? Büyük yazdım. Gün adını ne yaptım? Büyük yazdım. Tabii G'yi büyük yazmıyorsun kuzum. Ha, ben bunu tersten de söyleyebilirdim. Şöyle, biz 2024 Haziran'ının 16'sında tatile çıkıyoruz. Tarihler bu şekilde yıl, ay, gün şeklinde de verilebilir ki TDK'de bunun örneği var tarihlerin yazımında. İşte 1919 Mayıs'ının 19'unda işte Atatürk Samsun'a çıktı diyordu. Yani sondan başa doğru gitmek bir hata değildir. Buna dikkat edin. Peki başka ne söyleyebilirim bununla alakalı? Neyle kandıracaklar hocam bizi? Şununla kandıracaklar. Biz Haziran'ın ikinci pazarı tatile çıkıyoruz. Bu şekilde yazacaksın kuzum. Neden bu şekilde yazacaksın? Burada 1'den 31'e kadar gün var mı? Yok. Yıl var mı? Yok. Olmadığı için Haziran'ı ne yaptım? Küçük yazdım. Pazarı ne yaptım? Küçük yazdım. Ama hocam orada ikinci, üçüncü ifadelerini falan kullanıyorlar. Ya onları saymıyoruz. Sen neyi sayacaksın? Gün ya da yıl. Bu ikisinden en az biriyle kullanılan ay ve gün adlarını büyük yazacaksınız. Onun dışında ne yapıyoruz kuzum? Küçük yazıyoruz. Tamam mı? Unutmayın sakın. Başka ay ve gün adlarıyla alakalı söyleyeceğim bir şey var mı? Biz işte haftaya salı günü arkadaşlarımızla toplanacağız. Küçük yazıyorsun. 16 Kasım'da 16 Kasım, Kasım'ı büyük yazacaksın. Gelen eki de kesme işaretiyle ayıracaksın. Ya da Ocak 2024'te 24'te dediğinde ocağın ne yapıyorsun? O'sunu büyük yazıyorsun. Bence gayet açık, anlaşılır. Başka böyle bir alengir bir olayı yok. Tamam mı? Bu şekilde olacak. Var mı sıkıntı? Şöyle bir daha kontrol edelim. Unuttuğum bir şey olduğunu düşünmüyorum. Özel isim olarak kullanılabilir dedim. Buna dikkat edeceksiniz. Yani başka da bir şey yok. O zaman ne yapalım? Bir sonrakinde mi? Yoksa şimdi? Şimdi devam edelim hadi. Yer yön adlarının yazımıyla devam edelim. Tamam mı? Durdurmayalım. Yer ve yön adlarının yazımı. Şimdi yer yön adlarında şunu hemen söyleyeyim size. Kuzey, güney, doğu, batı var ya kuzucum. Bunların aynı zamanda sana yapısı sorulduğunda, hani o konuya da bir dönelim. Kuzey, güney, doğu, batı. Dördü de türemiş yapılıdır. Hocam kuzey ne alaka türemiş ya? Arkadaşlar kuz. Kuz isim köküdür, gölgede kalan anlamına geliyor. Kuz isim kökü, kuzdan kuzey oldu. İsimden isim oldu, tamam mı? Güney kelimesi de güneşi görendir. Güneş yazdık tabii. Güney yazacaktım. Gün kelimesinin sözlükteki ilk anlamı güneştir. TDK sözlüğe yazdığınızda güneşi görürsünüz ilk olarak. Güneş gören güneydir. Gün isim köküdür. Günden güney, isimden isim olmuştur. Doğu, biliyorsun güneşin doğduğu yer. Doğmak fiil köküdür. Doğmaktan doğu, fiilden isim oldu. Batı, batmak fiil köküdür. Güneşin battığı yer, batmaktan batı oldu. Batı, garp. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar diyor ya. Garbın afakı. Orada aynı zamanda yumuşama var mı? Var. Oradaki garbı ne yapacaksın? Büyük falan mı? Yön olan batıyı kastediyor işte. Garbın afak.
Ne yapıyorum arkadaşım? Garbın da batının eş anlamı olduğunu unutmuyorum. Doğu, şark. Tarihte de var ya şark meselesi. Ya da işte polislerin şark hizmeti, askerlerin şark hizmeti oluyor. Güney, güney cenup, kuzey, kuzeyde şimal. Hocam, kuzey yıldızı nasıl yazılıyor? Kuzey yıldızının diğer adı şimal. Şimal yıldızı. Bir tane ya o. Bir tane olduğu için özeldir. Dolayısıyla kuzey yıldızı dediğinde bu şekilde yazılıyor. Ona da dikkat edin, tamam mı? Hani mesela kuyruklu yıldız deseydin, kuyruklu yıldız, bir dünya kuyruklu yıldız var. Kuyruklu yıldız ayrı yazılır ve küçük yazılır. Ama kutup yıldızı, çoban yıldızı bunlar nasıldır arkadaşlar? Bunlar büyük yazılır. Tamam? Unutmayın bunu da. Şimdi yer yön adlarında yine çok dikkat etmen gereken bir şey ara yönler. Ara yönlerde daima, bak daha büyüğüne küçüğüne gelmedim ha. Ara yönlerde daima bitişik yazılır. Ara yönler kuzeydoğu, hiçbir zaman ayrı yazılmıyor ara yönler. Unutma. Kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu, güneydoğu ve güneybatı. Tamam. Şimdi kuzucuğum. Şimdi doğu ve batıya dikkat edin. Doğu ve batıda, yani daha çok ikisi kullanılıyor diye dikkat edin diyorum. Yoksa bunların hepsinde kuzey, güney, doğu, batı dediğinde size yönü değil de o yerdeki insanları kastederse o zaman ne yapmanız gerekiyor? Büyük yazmanız gerekiyor, tamam mı? Biz bunları ne zaman küçük yazıyoruz? Yön olarak kullandığınızda küçük yazıyorsunuz. Ama ya sen kalkıp da şimdi Batı medeniyeti dediğinde Batı'yı ne yapman gerekiyor? Büyük yazman gerekiyor, tamam mı? Çünkü Batı'daki devletleri kastediyorsun. Batı medeniyeti dediğinde Batı'yı büyük yazdın. Medeniyetin M'sini ne yapıyorsun? Küçük yazıyorsun. En çok karıştırılan, o da TDK'de geçtiği için veriyorum. Doğu mistisizmi. Doğu mistisizmi. Ya bu Batı ve Doğu'nun yanındakileri küçük yazacaksın. Doğu medeniyeti, işte Batı kültürü, Batı uygarlığı dediğinde Doğu ve Batı büyük yazılacak, yanındakiler küçük yazılacak. Unutma sakın. Peki hocam, kuzey, güney, doğu, batı. Sen dedin ki yön olarak kullanılırsa küçük yazılacak. Örnek ver. Tren kuzeye doğru ilerliyor dediğinde kuzey orada ne yapıyor? Yönü gösteriyor. Nasıl yazman gerekiyor? Küçük yazman gerekiyor. Ya da rüzgar batıdan esiyor dediğinde batıyı ne yapıyorsun? Yön olarak kullanıyorsun. Dolayısıyla küçük yazman gerekiyor. Burası da aynı şekilde. Bunları yön olarak kullandığımda ne yapıyorum? Küçük yazıyorum. İşte kayıp sakal vardı coğrafyadan, değil mi?
Kayıp, sakal. Şöyleydi galiba. Biliyor musunuz bunu? Biliyorsunuzdur. İşte karayel, yıldız, poyraz, samyeli, kıble, lodos. Rüzgarlar. Mesela şu karayel nereden eser? Kuzeybatıdan eser. Öyle değil mi? İşte şöyle dersek, karayel kuzeybatıdan esen bir rüzgardır derseniz kuzeybatıyı nasıl yazmanız gerekir? Küçük yazmanız gerekir. Yön olarak kullandık. Şimdi bunları özel ismin önüne getirirseniz, yani Doğu Anadolu derseniz, Doğu Anadolu dediğinde Anadolu özel isimdir. Anadolu özel isimdir. Özel ismin önüne getirdiğinizde artık yön olmaktan çıkıp yer adı oluyor. Bizim başlığımız ne kuzum? Yer yön adları. Ha, yön adları nasıl yazıldı? Küçük. Yer adları olursa o zaman büyük yazılacak. Yani Anadolu özel isim. Hatta biz ne yapıyorduk okullarda falan? Doğu Anadolu, Anadolu özel isim. Özel ismin önüne geldiğinde büyük yazılacak. Neden? Doğu Anadolu bir yerdir. Ha, sen Anadolu'nun doğusu dersen o zaman küçük yazacaksın. Çünkü orada yine ne yapıyorsun? Yönü bana anlatmaya çalışıyorsun. Batı Trakya büyük, Trakya'nın batısı küçük. Güney Amerika büyük, Amerika'nın güneyi küçük. Aynı olay mesela Güneydoğu Anadolu yaz diyorum bana. Güneydoğu ayrılmaz, sakın unutma, ara yönler hep bitişik. Güneydoğu Anadolu. Özel ismin önüne geldi büyük, Anadolu'nun güneydoğusu deseydin küçük yazılacaktı. Tamam. Yine bir şey daha söyleyeyim. Doğu ve batı kelimelerinde, bakın bunu ses bilgisinde de söylemiş olmam gerekir. Blok ve stok kelimelerinde yumuşama olmaz. Unutmayın sakın, tamam mı? Blok ve stok. Doğu bloku diyeceksin. Doğu bloku. Doğudaki devletlerin oluşturmuş olduğu topluluk. Nasıl yazılacak? Yönü kastetmediği için, oradaki devletleri kastettiğin için Doğu bloku. Doğu blokunda, bak bu şekilde yazacaksın. Blok ve stok kelimesinde yumuşama olmaz. Ona da dikkat edin. Yağ stoku olacak. Peki özel isim olarak kullanırsan bunları tabii ki ne yapacaksın? Onları büyük yazacaksın.